Yanardağ okul ödevi için yaptığımız yanardağ maketi. Bu maketle ilgili bayağı bir ilgi olduğu için nasıl yaptığımızı kısaca anlatayım. Bunu yapmak için bir tane karton kutu kestik. 50'ye 30 santim boyutlarında, yüksekliğinde 5 santim kadar kestik kutuyu. 2 kilo kadar alçı. Alçıyı karıştırdık suyla. Bir tane pet şişe 500 gramlık. Pet şişeyi ortaya koyduk. Öncesinde karton ile koli bantı ile pet şişeyi yapıştırdık, yanlarına destekler. En son üzerini alçıyla sıvadık. Bu gördüğünüz girintili dağ şekillerini verdik. Son aşamada da bu kısa videomuzda gördüğünüz renklendirme sulu boyayla bunu bizim İclal ve Ömer boyadılar. Bir yıl önceki Ömer'in ödeviydi bu. Gördüğünüz gibi yapımı basit ve ucuz. Kullandığımız malzeme karton kutu, 2 kilo alçı, pet şişe ve pet şişeyi destekleyen karton ve koli bant. İşlemimiz bu kadar. Deneyin yapılmasında da içine kimyasalları koyarak yanardağın patlama olayını, kimyasal reaksiyonları okulda yaptılar. Bunu kaymakam da izledi. Oldukça başarılı bir deney oldu. Yanardağ modeli bu.